İş günü fonksiyonunu incelerken şunu söylemiştik. Biz kendi hafta sonumuzu iş günü fonksiyonunda oluşturamıyorduk. Sabit bir hafta sonu vardı cumartesi pazar. Bu cumartesi pazar değeri, daha doğrusu günleri iş günü fonksiyonunda bizim hafta sonumuzu oluşturuyordu. İş günü ulusal fonksiyonuysa adı üzerinde zaten ulusal, yani sizin toplumunuzdaki normlara uygun bir şekilde iş gününü hesaplamak için kullanılıyor. Bu fonksiyonla birlikte istediğimiz herhangi bir günü hafta sonu olarak belirtebiliyoruz. Biz hemen dilerseniz bir önceki videomuzdaki konumuza, yani iş günü fonksiyonuna bir geri dönelim ve aralarındaki bağ ile aralarındaki farkı çok daha net bir şekilde anlayalım. İş günü fonksiyonunda ben sadece ne yapıyordum? Gidip başlangıç tarihiyle günü gösteriyordum, gün sayısını. Bakın hafta sonu gibi bir ibare yok burada. O yüzden tatillere geçiyordum direkt. Hangi günlerin tatil olduğunu belirtiyordum ve enter'a bastığımda sonuç alıyordum. Bunu hatta biz takvim üzerinde de gösterdik. Şimdi iş günü ulusal fonksiyonunda olayın biraz değiştiğini göreceğiz. Şöyle ki hemen gelip iş günü ulusal fonksiyonunu açalım. Fonksiyonu açtıktan sonra burada yine sabit olarak bir başlangıç tarihim var. Bir de çalışma gün sayım var. Buraya kadar her şey tamam. Bundan sonra artık olay biraz değişiyor. Çünkü hafta sonu işin içine giriyor. Burada iki farklı yöntemi kullanabiliriz. Bunlardan ilki dize yöntemi. Dize yöntemi dediğimiz haftanın 7 gününe karşılık gelecek olan sayılar var. Bunlar 0 ve 1. 0 ise eğer bir değer o gün çalışıldığını gösteriliyor. Eğer bu değer 0 ise o gün çalışıldığı gösteriliyor. Bu değer 1 ise o gün hafta sonu olduğu gösteriliyor. Ama biz önce sayıyla başlayalım. Yani sayı gösterimiyle başlayalım. Sayı gösterimini gördükten sonra dize gösterimini kullanmak size daha kolay gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi sayı yöntemi için şöyle bir kullanım söz konusu. Eğer 1'i seçerseniz cumartesi pazar, 2'yi seçerseniz pazar pazartesi, 3'ü seçerseniz pazartesi salı diye gidiyor. Burada şöyle aklımızda tutabiliriz. 1 cumartesi pazar, 2 pazar pazartesi ya, bu şu demek oluyor aslında. 1'deki pazar işlemin sonunda, 2'deki pazar başında. 2'deki pazar pazartesi mesela pazartesi sonda, 3'te pazartesi salı başta. Bu şekilde bir kullanımı var. Elbette bu çiftli sistemde, yani cumartesi pazar, pazartesi salı artık neyse bu şekilde kullanabiliyoruz çiftlilerde. Şimdi gelelim teklilere. Teklilerde 11'den 17'ye kadar aynı mantıkla. 11 pazar, 12 pazartesi, 13 salı ve bu şekilde gidiyor. Biz önce bunu bir kullanalım, gösterelim size. Ondan sonra dize yöntemine geçeceğim. Ben burada mesela 12'yi seçiyorum. 12 neydi arkadaşlar? Pazartesiydi. Yani 11 pazarsa 12 pazartesi. Bunu gösteriyorum. Hemen arkasından da gelip tatillerimi gösteriyorum. Tatilleri de gösterdim. Şimdi parantezi kapatıp enter'a bastığımda 20.02.2022 değerini burada bana gösteriyor. Peki geleceğim. Şimdi yine takvimimizi biz burada açacağız. Şimdi önümde iki tane olay var aslında. 14 Şubat pazartesiye denk geliyor biliyorsunuz. Bizim hafta sonu değerimiz de pazartesi. O yüzden biz pazartesi günü çalışmıyoruz. Ama bu hem hafta sonuna hem de tatil gününe girdiği için bir sayılıyor. 2 sayılmıyor arkadaşlar. Yani normalde bunun 2 sayılması gerekir. Çünkü hem hafta sonu var hem de işin içinde tatil günü var. İkisi kesiştiği için bunları maalesef bir saymak zorundayız. Çünkü çalışılmayan gün önemli bizim için.
Ve saymaya başlarsak burada bakın 14'ü saymıyoruz, atlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Burada duruyorum arkadaşlar. Çünkü 19 Şubat'ta benim kafa iznim var. Bugün de çalışmıyoruz. Bugünü de atlıyoruz. Ayın 20'sine geliyoruz. Ayın 20'si de pazara denk geliyor. Herhangi bir tatil günü yok. O yüzden ne yapıyoruz? Burada işi bitirip teslim etmiş oluyoruz. Şimdi geldik, bunu biz 6'ya arttırdık. 20x oldu. Neden 20x oldu? Neden 21'i değil? Çünkü 21'i görüyorsunuz pazartesi. Pazartesi de bizim hafta tatilimizdi. 21'i atladı. 22'sine geçti. Bunun en temelde kullanımı böyle. Şimdi gelelim işin diğer boyutuna. Tabii biz bunu yine 5 yapalım. 5 olarak kalsın bu. Buradaki yapıyı bir kere daha düzenleyelim. Yani şu hafta sonu yapısını anlamaya çalışalım. Mesela çift kullanım yapabiliriz biz burada, değil mi? Mesela 4'ü seçersek, yani şimdi 4'ü seçtim ama ezbere hangi günler olduğunu bilmiyorum. Cumartesi, pazar, pazartesi, cumartesi, pazar, pazar, pazartesi, pazartesi, salı, salı, çarşamba. Evet, salı çarşambaymış. Şimdi salı ve çarşamba günlerinin hafta sonu olarak gözüktüğü hesaplamada nasıl bir sonuç alıyoruz? 25.02.2022. Şimdi bunu gelin takvimde bir görelim nasıl bir işlem yapmış. Bakın ayın 14'ünden başlayamıyoruz çünkü ayın 14'ü sevgililer günüymüş. Tatil gününe giriyor. Hemen gelip normalde tatil günü değil tabii. Tatil gününe giriyor dediğim biz öyle kabul etmişiz. Ayın 14'ünde işe başlatamıyoruz. Ayın 15'inde başlatmamız lazım. Salı çarşambalarımız da tatildi bizim. 4'ü seçmiştik. Salı çarşamba tatil olacaktı. O yüzden ne yapıyoruz? Şu 3 günü atlatıyoruz arkadaşlar. Şu 3 gün gidiyor ve biz ayın 17'sinden başlıyoruz. 1, 2, 3. Hatta bunu da sayamıyoruz. Kafa iznimiz var burada da. Toplamda burada 2 sayabildik. 3. gün ayın 21'i de kafa iznine denk geldi gördüğünüz gibi. Sonra tekrar bir salı <laughs> çarşamba denk geliyor burada 22-23'ü. Daha ne yaptık bakın 3 sayabildik. 4 ve 5. 5. gün iş bitti ve iş teslim edildi. Sonuç olarak da karşıma 25 Şubat 2022 işin teslim edildiği gün olarak çıktı. Tamam, buraya kadar da harika. Her şey yolunda. Biz bunu şimdi böyle kullanacaksak zor olmayacak mı? Evet, zor olacak. O yüzden biz hafta sonunu dize yöntemiyle kullanırsak biraz daha kolay bir şekilde kullanabileceğiz. Bunu kullanmak için önce tırnak açıyoruz. Tırnağı açtıktan sonra ne demiştik? Ben buraya 7 tane sayı gireceğim. Çalışılan gün için 0 gireceğim. Hafta sonu için 1 gireceğim. Pazartesiden başlıyor. Pazara kadar da gidiyor arkadaşlar. Pazartesi için diyorum ki 0. Biz burada ne yapmıştık? Sadece salı mı demiştik? Tabii son olarak salı çarşamba demiştik galiba. O yüzden salıyla çarşambaya 1 1 koyuyorum. Yani pazartesi günü çalışılıyor. Salı günü çalışılmıyor ve çarşamba günü çalışılmıyor. Perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günleri içinde 0 bırakıyorum ve ardından tırnağı kapatıyorum. Enter'a bastığımda aynı sonuçla karşılaşacağım. Yani şu yöntem, dize yöntemi, sayı yöntemine göre biraz daha kolay. Mesela ben çarşambayı tatil olmaktan çıkardım. Enter'a bastım. 23 dönüyor. Mesela diyelim ki salıyı çıkardım. Sadece pazartesiyle pazar gününün hafta sonu olmasını istedim. Enter'a bastığımda 22'si çıkıyor. Elbette ki hafta sonu değerleriyle ve buradaki tatil günleri değerleriyle bu hesaplamalar yapılıyor ve sonuç ortaya çıkmış oluyor. Sonraki videoda yeni bir tarih fonksiyonuyla birlikte olacağız.